Yüreğimde avucumda seksek oynayan bir kız var. Yüreğimde avucumda ele avuca sığmayan bir hatun. Yüreğim, yüreğim sersem salak, pır pır bir liseli. Yüreğimde avucumda sen, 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 illaki sen var bir can. Bir de bu şehir var bir can. Bu şehrin gökyüzü zifiri kara. Ne yıldızlar ne ay yakamoz. Bu şehrin, bu şehrin başıboş sokaklarında çapkın, hovarda, göz kırpan sokak lambaları, sevdalı bankları. Bu şehrin sokakları ipsiz sapsız, başı boş, bomboş. Bu şehir bir yalnızlık türküsü söyler. Söylenmemiş, hiç söylenmeyecek bir türkü söyler. Bir yalnızlık kokusu tüter bu şehrin bacalarından. Bu şehir aşık, sevdalı. Bu şehrin şairleri ölü, kalemleri kırık. Sevdaları hain, kalleş, kitapsız, buz yürekli. Nedendir bilinmez ki bu şehirde yaşayan ben. Ben de tutsak, esir bu şehire. Bu şehir denizsiz, adasız Ankara. Eyvallah.